Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir savaş yapacağız. Arkadaşlar burada Huggy Wuggy var. Görmüş olduğunuz gibi Poppy Playtime'dan Huggy Wuggy geldi. Hemen şöyle bir yüzüne bakalım. Evet, yüzündeki dehşeti görüyorsunuz. Karşısındaysa Sonic var abi. Robot Sonic geldi arkadaşlar. Bakalım Sonic Huggy Wuggy'nin işini bitirebilecek mi arkadaşlar? Hadi bakalım şöyle güzel bir beğeni atın. Kanala abone değilsek abone olun ve bildirim zilini açalım. Savaş başlasın. Evet Sonic. Oy, Sonic ne yapıyor abi? Çok hızlı. Sonic ne yapıyorsun sen? Arkana tüp mü, piknik tüpü mü bağladın? Bu ne hız? Evet arkadaşlar, <laughs> şu anda Huggy Wuggy oy vurmaya çalışıyor. Aha. Abi Sonic ne yapıyor? Hiçbir şey anlamadım ben. Sonic ne yapmaya çalışıyor? Arkadaşlar Huggy Wuggy. Aa bir dakika, Sonic'in pençeleri varmış. Bak bilmiyordum. Evet arkadaşlar, Huggy Wuggy Sonic kapışmasında bakalım şampiyon kim olacak? Şimdi göreceğiz. Huggy Wuggy çok güçlü. Sonic de çok güçlü. Pençeleriyle vurmaya çalışıyor. Evet şu anda dans eder gibi bir halleri var. Aha. Aha Huggy Wuggy nasıl yumrukluyor. Oy, yere yatırdı. Aha. Hadi pençelerini takıyor. Pençelerini takıyor. Hadi Sonic yapabilirsin. Oy, Sonic tuttu arkadaşlar, fırlattı. Evet bir daha tuttu. Aa, vurmaya çalışıyor. Oy, Sonic ısırıyor. Anam anam anam, Sonic'e bak. Karnını ısırdı. Huggy Wuggy'nin karnını ısırdı. Aa, kafasını kopardı. Anam kafası kırıldı. Boynu kırıldı, kafası değil. Evet Sonic'in boynu kırıldı arkadaşlar şu anda. Huggy Wuggy vurmaya devam ediyor. Sonic alttan alttan ısırıyor. Evet Huggy Wuggy Sonic'e karşı. Bu mücadele kimin olacak çok merak ediyorum arkadaşlar. İnanılır gibi değil. Evet Sonic vuruyor. Sonic vuruyor. Huggy Wuggy çok direndi arkadaşlar. Bence Huggy Wuggy yenebilir ha. Vallahi yenebilir, bilemedim şimdi. Bu arada arkadaşlar kimlerle kapıştırmamı istiyorsanız yorumlara yazın Huggy Wuggy'yi, tamam mı? Şimdi Sonic bir hamle daha yaptı. Abi Sonic alttan ısırmaya çalışıyor. Boyu çok kısa olduğu için yapacak bir şey yok abi. Adamın aha kafası gene. Abi bu Sonic'in kafada bir sıkıntı var ha. Sonic'in kafa kopup duruyor. Abi yumruklar. Aha evet Huggy Wuggy ayağının altına aldı şu anda onu. Anam anam anam, Huggy Wuggy'yi nasıl çeviriyor? Huggy Wuggy <laughs> pervane gibi dönüyor arkadaşlar. Ve Sonic abi artık maçın sonuna mı geldik diyelim, ne diyelim? Sonic alacak mı maçı yoksa? Galiba arkadaşlar Huggy Wuggy <laughs> Mevlana gibi Mesnevi olacak ya. Mesnevileri gibi dönecek ya. Evet acayip güzel dönüyor. Aha tuttu, fırlattı tekrardan. Oy, ne yapıyor Sonic? Sonic bir kendine gel kardeşim. Evet arkadaşlar Sonic'te hala hayat var. Sonic çok saçma sapan dövüşüyor. Ama olsun, Sonic belki yenebilir abi. Ben hala umutluyum Sonic'ten. Evet Sonic'e bir kroşeyi alttan bir kroşe üstten.
Mükemmel vuruşlar görüyoruz Huggy Wuggy'den. Evet, Huggy Wuggy'nin artık son anları diyebiliriz. Huggy Wuggy bir tane daha vurup atarsa aşağıya bu maçı alır. Bakın bu arada şu ringden aşağı düşerse, kim düşerse o maçı kaybeder. Evet, Huggy Wuggy'den güzel hamleler. Abi Huggy Wuggy. Huggy Wuggy. Arkadaşlar Huggy Wuggy şeyle Godzilla ile kapıştıracağım bir daha. Bak onu da yapalım, tamam mı? Yorumlara yazın. Yapmamı istiyorsanız yaparım. Evet. Tuttu kafasını Sonic'in. Abi Sonic'in kafa nereye gitti? Şuna bakın ne hale geldi. Oğlum yeter artık, dönme. Oy, Sonic'e bak. Bir hamle yaptı. Oha. Oha. <laughs> Kafayı kopardı mı? Oğlum yavaş. Fena fırlattı Sonic'i. Sonic geri geldi. Sonic biliyorsunuz çok hızlı arkadaşlar. <laughs> Oğlum bu maç sabaha kadar bitmeyecek gibi ya. Böyle bir şey olamaz. Hadi Sonic göster gücünü kardeş. Aha, bir pençe daha geldi Sonic'ten. Vuruyor. Huggy Wuggy yapıştırıveriyor. Bakalım Sonic'i. Oo, Sonic'in kafasını eline aldı. Abi az kalsın gidiyordu ha. Vallahi az kalsın gidiyordu. İki taraf da çok güçlü arkadaşlar. Hadi bakayım koçum. Kafayı tuttu. Bak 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 elinde. Huggy Wuggy'ye bakın. Sonic kafayı tuttu, kopartmaya çalışıyor. Abi bir tane kablo tutuyor kafasına. Ne oldu? Kafayı aldı eline. Abiciğim tekrar fırlattı. Oğlum bu Sonic de ne cevval çıktı ya. Hiçbir şey olmuyor. Şimdi Huggy Wuggy'nin omuzuna çıktı. Güzel dövüşüyor Suat. Güzel. Hop tekrar fırla. Anam anam anam. Bu ne yapıyor oğlum? Bu havada uçuşuyor. Ne oldu şimdi? Huggy Wuggy dövecek şimdi seni. Oy. Oy oy oy. Arkadaşlar sırtındaki roketler sayesinde Sonic bir türlü şey yapamıyor. Vuramıyor. Çünkü roketler onu sağa sola savuruyor. Çünkü Huggy Wuggy bir halt yaptı orada. Onun boynuna mı vurdu? Sırtına mı vurdu? Bir türlü düzelemiyor Sonic. Artık son. Artık son anlar. Hadi bu maçı kim kazanacak bir gösterin ya. Oğlum <laughs> böyle bir oyun yok ya. Dön dön bir hal olduk. Yemin ederim benim başım döndü. Hadi koçum benim. Haydi Sonic. Haydi Sonic. Abi Sonic'in kafası nerede bu arada? Bak kafası buraya. Adamın belini mi ısırmış? Oy! Oğlum ne oldu? <laughs> Sonic. Oo! Arkadaşlar. Sonic kazandı ya. Adamı öldürdü, şuna bakın. Vay canına. Abi çok cevval çıktı. Ben Huggy Wuggy alır diyordum. Abi kazanan Sonic çıktı dostlar. Şimdi Sonic'i abi Godzilla ile kapıştıracağım. Hadi bakayım. Arkadaşlar dev Godzilla geldi. Şuna bakın. Evet Godzilla bakalım abi minnak Sonic'imizi yenebilecek mi? Savaşı başlatıyorum. Ama Godzilla'nın abi lazeri var, ağzından şey püskürtüyor ya, baksanıza. Oy, Oy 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 oy. Sonic de güzel dövüşüyor yalnız arkadaşlar. Sonic nereye gitti? Godzilla'yı ne yapıyor? Abi devirdi Godzilla'yı. Aa yok arkadaşlar, yok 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 yok. Kazanan Godzilla oldu. Bak Sonic cici oldu. Sonic'in sadece gözü kaldı burada. Evet arkadaşlar, Godzilla şuna bakın, yan yattı, çamura battı ve burada bekliyor. O zaman Godzilla'yı abi Huggy Wuggy ile dövüştürüyorum. Hadi bakayım. Arkadaşlar savaşı direkt başlattım. Huggy Wuggy Godzilla'ya karşı <laughs> derken <laughs> abi ağzından çıkanla öldürdü adam ya. Böyle bir şey olamaz. Bu Godzilla neymiş ya? Şuna bakın. Tamam o zaman Godzilla'yı abi kimle kapıştırayım? Kimle kapıştırayım? Demir adam gelsin abi. Hadi bakayım. Evet arkadaşlar, Hulkbuster geldi. Abi onu da öldürdü ya. Godzilla maalesef çok güçlü çıktı abi. O zaman dur, Godzilla'nın karşısına sürpriz birisi gelsin. Dur bakayım. Arkadaşlar Siren Kafa geldi bu sefer. Siren Kafa Godzilla'ya karşı. Oğlum nereye gidiyorsunuz? Savaşsanıza. Hay Allah'ım ya. Godzilla yere düştü. Siren Kafa orada. Abi seni böyle bir itekleyeyim biraz. Yürü. Ay itekleyemiyorum da kameranın şeyi yetmiyor. Arkadaşlar şimdi hemen şu arkadaşın yanına bir varalım, tamam mı? Bir varalım. Evet Siren Kafacığım dön bu tarafa. Ne yapıyorsun Allah'ını seversen. Adam orada yan yatıyor. Sen burada çamura batıyorsun ya. Evet arkadaşlar. Evet. İteliyorum. Oğlum bunlar niye yere yattı? Siz panda mısınız? Kalkın dövüşün. Hay Allah'ım yarabbim ya. Adam haritada geziyor. Oğlum yürüsenize. Aa gitmiyorlar. Ne oldu abi bizim şeye? Aa şaka gibi. O da oraya yatıyor. Arkadaşlar anlamadım gitti. Kafayı yediler. Geliyor mu? Yo. Oğlum siz buraya yatmaya mı geldiniz? Savaşsanıza. Kalk ayağa. Kalk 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 kalk. Şu ayda bunlar yatmaya gelmiş ya. Evet arkadaşlar oyun sapıttı galiba sanırım. Evet oyun burada hata mı verdi? Ne oldu? Şu arkadaş bak önceden şöyle itekleyince giderlerdi. Bunlar şimdi kamerayla vurunca gitmiyor. Düşüyor tamam. Evet biraz daha itekleyeyim seni. Allah Allah. Hadi Siren Kafa git. Godzilla orada seni bekliyor. Geliyor musun? Gel canım gel. Arkadaşlar yok uzağa koyduk galiba. Bunlar birbirini görmüyor ya. Oğlum koskoca harita. <laughs> Neyse bunu bir sonraki bölümde yaparım arkadaşlar. Yorumlara yazın. Bu Godzilla ile Siren Kafayı kapıştırmamı istiyorsanız yazın. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.